Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar, Renesas sistem aldığınız zaman işletim sistemi bir tane bu gönderilecek arkadaşlar. Şemasını verip kendiniz yapabilirsiniz. Basit zaten yapması. Şimdi kartlarda arkadaşlar Renesas entegrelerde yazılımsal arızalar oluyor. İşte entegre patlıyor. Yenisini takıyorsun. Yazılım atman gerekiyor. beş programlı, üç programlıysa beş program alıyorsun. Yazılımı değiştirmen gerekiyor. Arıza durumundayken yazılım değiştirmen gerekiyorsa program hızlı bir şekilde servis girişinden bağlayıp arkadaşlar Renaissans'ları okuma yazma yapabiliyorsunuz. Kapalı bile olsa açıyor arkadaşlar yazılım. Bu Renesas arkadaşlar işletim sistemi olarak gönderiliyor. Kargoya verilen dediğim bir flashla işletim sistemi flaşı içinde Windows işletim sistemi var. Bu da arkadaşlar programlayıcısı gönderiliyor. Şimdi yazma işlemi yapacağız. Write'ye basıyoruz arkadaşlar. Bana masa üstünde okuduğumuz dosyayı geri atabiliyoruz. Buna bastık. Write'ye basıyoruz arkadaşlar. <coughs> Şu anda yazıyor. Ha, mucuyu şey işlemciyi seçeceğiz. Yanlış işlemciyi seçmemiz lazım. Neydi bunun işlemcisi? iki yüz on üç altı C N. İşlemci olmadığı için yazmak istemiyor. iki yüz on üç nerede? Şu. Şimdi buradan masaüstünü seçiyoruz. Şu anda yazmayı kabul etti. Yazıyor arkadaşlar. Bakın buradan. İçine bak, erase yapıyor zaten. İçindeki dosyayı siliyor yazarken arkadaşlar. Şu anda erase yapıyor. Write diyor, siliyor. Write diyor, yazıyor. Geliyor arkadaşlar. Şuradan başladı. Bakın yüzde üçte. M M, M M C demişim. İşlemci arkadaşlar yandıktan sonra, patladıktan sonra yerine lehimleyin arkadaşlar. Servis girişinden programlayın geçin. Biz üç yüz dolar arkadaşlar. Bana soruyorlar işte TikTok'tan veya Face'ten. Söylüyoruz arkadaşlar. Videoyu tam izliyorsanız üç yüz dolar. Elektronik eğitim veriliyor arkadaşlar. İçinde elektronik eğitim de yükleniyor sistemde. İşletim sistem flash'ının içinde bir tane Renesas programlayıcımız, yazılımımız. Bir tane de elektronik eğitim var. Elektronik zayıfsa arkadaşlar Önemli olan yazılım değil. Yazılım da önemli ama elektronik bilginiz olmasa hiçbir işlem yapamazsınız. Bazı ustalar var. Lehim yapamıyorlar. Elektronikçiler. Onlar lehim yapamıyor doğru dürüst. Yani şu anda şu işlemci sök tak desem sökemez yani. Rönesans sistem üç yüz dolar. Fiyatta artış olmayacak arkadaşlar. Bunun dolar bazında satılıyor. üç yüz dolar. Atıyorum işte beni aradınız çarşamba. Ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Salı gönderiliyor size. Yani bilginiz olsun. <coughs> Okuduk yazdıktan sonra devam edeceğiz. Sesi kapatıyorum. Bakın arkadaşlar şurada yüzde kırk sekizde.
Şu anda yazdı arkadaşlar. Bitirdi. Yani arızalıysa, dosyan varsa mis gibi yazarsın. Kendinizi geliştirirseniz siz de başarırsınız arkadaşlar. Hayırlı.